Anne Bak kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çocuklarımızla nasıl daha fazla göz teması kurabiliriz ve iletişimimiz, etkileşimimiz bu anlamda nasıl daha çok gelişir? Bununla ilgili birkaç tane oyun göstereceğim kısaca. Yalnız siz daha da fazla oyunlar üretebilirsiniz. Daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Lütfen yorumlarda siz de neler yapıyorsunuz? Nasıl oyunlar oynuyorsunuz? Çocuğunuz bu oyunlara nasıl tepki veriyor? Yorumlarda buluşalım, paylaşın lütfen. Ancak videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizin desteğinize ihtiyacım var. Çünkü daha fazla kişiye ulaşmamız gerekiyor ki bu konuda farkındalık yaratabilelim. Bu konuda farkındalık yaratmak benim zaten amacım bu videoları çekerken. Çünkü hiçbir çocuk zamana bırakılacak kadar değersiz değil. Hemen harekete geçmek gerekiyor. En ufak bir, en ufak bir şüphede harekete geçmek gerekiyor. Bunu vurgulamak istiyorum. Ne kadar erken müdahale, ne kadar çabuk harekete geçme varsa o kadar çok gelişim sağlanıyor. Lütfen bu konuya dikkat edelim. Aslında bütün oyunlar çocuğunuzla aranızdaki göz temasını ve iletişimi arttıracaktır. Burada hemfikiriz. Burada vurgulamak istediğim, özellikle ilk başlarda aileler çok zorlanıyorlar. Çocuğumla oyun oynuyorum fakat göz teması kuramıyorum, bana bakmıyor. Bana baksa aslında onunla çok güzel oyunlar oynayacağım, ona çok güzel cümleler kuracağım fakat bana bakmıyor diyen aileler için ve daha sonraki aşama için faydalı olabilecek birkaç tane oyun paylaşabildim. Tabii ki daha da sınır, oyun sınırsızdır. Tabii ki daha da çok oyunlar ekleyebiliriz bunun üzerine. E, birkaç tanesini göstermek istedim sadece naçizane. O zaman başlasın oyunlarımız. Aslında bütün çocuklar kaydıraktan kaymayı çok severler. Özellikle yerinde duramayan hareketli çocuklar kaydıraktan kaymayı daha da çok severler. E zaten bütün çocuklar parka gitmeyi de severler aynı zamanda. Evinize bir tane kaydırak almanız gerçekten çok faydalı olacaktır. Çok tavsiye ediyorum. Hem çocukların bedensel gelişimleri için hem vücut farkındalıklarını daha fazla kazanabilmeleri, daha çok kendilerine güvenebilmeleri için hem de aynı zamanda kaydırak yoluyla çocuğunuzla iletişim de kurabilirsiniz. İletişiminize de güzel bir katkı sağlar. Şimdi kaydırağa bir bebek koydum. Bunu kızım olarak düşünün. Böyle kayarken siz aşağıda bekleyin, kaydırağın altında bekleyin ki onunla daha fazla göz teması kurun. O zaten kayarken sizin yüzünüze bakacak ve tepkinizi kontrol edecektir. Siz o kayarken inanılmaz derecede böyle mutluluk, e, ifadeleri verin yüzünüze. İnanmıyorum, ne kadar güzel kaydın. Aferin sana. Hadi bir daha kay. Merdivenlerden yukarı çık, kay diye böyle ona Aynı zamanda dil gelişimi anlamında da fayda sağlamış olursunuz konuşarak. Ee, sürekli zaten konuşmanızı öneriyorum size. Ee, burada gördüğünüz gibi siz aşağıda durduğunuz zaman, çocuğunuz da yukarıda durduğu zaman ve kayarken de göz temasını koparmamaya çalışın. Onun yüzünden, e, ayırmamaya çalışın ifadenizi. Hatta böyle onu kaydırakta yakalayın. Tam kayarken böyle tutun. Yakaladım seni. Ne kadar dur seni biraz gıdıklayayım. Gıdı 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 derken böyle yine onun gözlerine bakın. Evet, çok tatlısın. Ne kadar güzel kaydın kaydıraktan. Dur biraz seni gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. Böyle yarı yolda kaydıraktan kayarken onu yakalayın. Gerçekten çok eğleniyor bununla da çocuklar. Bir de tabii eşlik etmek de çok önemli. Yani o kaydıraktan kayarken siz sadece durmayın. Maalesef bu biraz yorucu ama, e, bunu yapmamız gerekiyor. Çocuğunuzla birlikte siz de kayın. Ben hep öyle yapıyorum. Hala öyle yapıyoruz. Hala kızım mer-, e, kaydıraktan kayarken anne hadi sen de gel der ve mutlaka birlikte kayarız. <laughs> Yani bu çok yorucu olabiliyor. Ama, e, yapacak bir şey yok. Bazı fedakarlıkları yapmak zorundayız. O nedenle siz de çocuğunuzla birlikte kayın. Ne kadar çok eğlence, o kadar çok iletişim, o kadar güzel ilgi diyorum her zaman. Yani eğer çocuğunuz eğleniyorsa mutlaka öğreniyordur. Hem dil gelişimine katkı sağlayacaksınız hem de birlikte ö-, eğlenerek, e, çocuğunuza çok şeyi aslında aktarmış olacaksınız. Kaydırakta şu oyunu da oynamayı çok seviyoruz. Ee, ben yukarıda duruyorum, kaydırağın yukarısında duruyorum. Kızım da aşağıda duruyor. Böyle bana bakıyor. Ben dikkatini çekecek hareketler yapıyorum ki tabii ki bana baksın. Ben buradayım, bana bak nereye çıktım. Şimdi araba geliyor. Yakala. Burada yakala kelimesini mesela öğretebilirsiniz sık sık tekrarlarla birlikte. Yakala, araba geliyor. Hop. Araba indi aşağıya. Gitti araba. Ya da mesela, e, hiç dil gelişimi yoksa mümkün olduğu kadar sade bir dil kullanın. Araba gitti. Hadi yakala, ambulans geliyor, araba geliyor, yakala. Hop. Araba nereye gitti? Araba çok uzağa gitti, gördün mü? Hadi bir tane araba daha geliyor. Bir tane daha araba geliyor. Yakala. Hoppa.
Burada mümkün olduğu kadar çocuğunuzun gözlerine ve yüzüne odaklanın. Zaten o da çok eğleneceği için sizin yüzünüze ve gözünüze bakacaktır. Yine kaydırak oyununu oynarken çocuğunuzun sevdiği farklı oyuncaklardan da yararlanabilirsiniz. Bu arada benim kızım inanılmaz derecede araba seviyor. Ne zaman oyuncak almaya gitsek hep araba aldırır. Ee, biz de e, müdahale etmiyoruz. Neyi seviyorsa, neye ilgisi varsa onunla oynamaya çalışıyoruz. Arabalarla gerçekten sembolik oyunlar da oynanabiliyor. Bunun örneklerini inşallah birlikte oynarken çekebilirim, gösterebilirim size. Oyuncaklarda sınır yoktur. O hangi neyi, neyi seviyorsa, hangi nesneyi, hangi oyuncağı seviyorsa ona yönelebilirsiniz. Yine bizim sevdiğimiz böyle bir tavşan var. Bu tavşanı kaydırıyoruz. Barbie var, Barbie'yi kaydırıyoruz. Çok fazla bebek sevmiyoruz ama. Yine bir tırtıl oyuncağımız var. Ee, bunu da kaydırabiliyoruz kaydıraktan. Bunu da göstereyim size hemen. Ayşe, tırtıl geliyor. Yakala. İşte <laughs> yakala bak. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop. Aa, üstüne düştü tırtıl. Şimdi tavşan geliyor. Hadi tavşanı yakala. Hop. Tavşan kaydı. Şimdi de Barbie geliyor. Ben de kaymak istiyorum diyor Barbie. Hadi kay Barbie. Hadi hadi hızlı ol biraz. Biraz hızlı ol. Hop. Aynı zamanda kaydırakta sıra alma becerisini de yine bunu oyuncakları kaydırırken çocuğunuza gösterebilirsiniz. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Burada oyun oynarken aynı zamanda e, hayvanları da konuşturabilirsiniz. Mesela tavşanın ağzından konuşunuz, konuşursunuz. Ben de kaymak istiyorum. Sıra bende. Ben de kayacağım. Artık sıra bende işte. Hop. Böyle sıra almayı öğretebilirsiniz. Hayır. Barbie geliyor. Sıra bende. Çekilin. Sıra bende. Ben kayacağım. Hop. Kaydı Barbie. Şimdi sıra kimde çocuklar? Bende, bende. Polis arabası. Sıra polis arabasındaymış. Hadi polis arabası kay. Hop. Kaydı polis arabası. Diye böyle oyunlar kurabilirsiniz. Yine kaydırakta yapabilecekleriniz sınırsızdır. Lütfen hayal gücünüzü siz de kullanın. Mesela birlikte kaydıraktan kayarken merdivenlere çıkıyorum. Bir, iki, üç, hop diye böyle kayın. Yani sayı saymayı da en azından beklemeyi de çocuğunuza öğretebilirsiniz. Sıra alma, bekleme, bu gibi becerileri çocuğunuza kaydırakla birlikte öğretebilirsiniz. Bizim için kaydırak hala çok değerli, çok önemli bir oyuncak.
Topla oynarken de göz temasını arttırabilirsiniz ama bunun için oturmanız gerekiyor. Önce yere oturun. Çocuğunuzu da tam karşınıza alın. Böyle eğer ki daha küçükse ve topla oynamakla hani çok fazla ilgisi yoksa böyle sesli bir top da kullanabilirsiniz. Böyle ilgisini böylece kendinize çekersiniz. Topu atayım mı deyin ve sizin yüzünüze bakmasını sağlayın. Attım deyin. Yakala deyin. Sonra hadi tekrar. Hadi sen de bana at topu. Sonra e, e, <laughs> bebek öttü. Eğer ki atmıyorsa onun ellerini böyle kavramasını sağlayın topu. Aa, bana attın topu. Teşekkür ederim. Hadi şimdi bir daha atalım. Atayım mı topu? Yine size bakmasını sağlayın çocuğunuzun. Attım. Yakala. Deyin, böyle sık sık aynı kelimeleri kullanmaya dikkat edin. Ve ilgisinin sizde olduğundan emin olun. Size bakmasını sağlayın bu şekilde. Çocuğunuz hangi topu seviyorsa, bu bir futbol topu olabilir, basket topu olabilir, sesli bir top olabilir. Onunla birlikte oynayın. Burada gördüğünüz gibi kuklalarımız var. Biz kuklalarla oynamayı çok seviyoruz. Size bunları da göstermek istedim. Özellikle çocuklar hayvanlarla, hayvan figürleriyle oynamayı çok severler. Ee, biz de burada hayvan e, figürlerini kullanmayı tercih etmiştik. Bu köpek, kedi var, kurbağa var, inek var, fil var, at var ve kuzu var. Yine bunlarla birlikte böyle kukla oyunları oynayabilirsiniz. Bu da göz temasınızı arttıracaktır. Mesela şimdi göstereyim. Hangisini alsam bilemedim ama köpeği aldım mesela. Bizim çok sevdiğimiz bir şarkı var. Şöyle mi tutsam? Evet, böyle tuttum size. Şimdi görebilmeniz için böyle tuttum. Tabii böyle tutmam gerekiyor. Kızıma karşısında böyle böyle oynuyorum ama şimdi böyle tutuyorum. Ee, bizim çok sevdiğimiz bir köpeğimiz var. Ee, köpek şarkımız var. Bingo, biliyorsunuzdur hepiniz. Mesela ona köpek Bingo diyorum. Sizde yine bir komşunuzun köpeği vardır. Kendinizin köpeği vardır. Tanıdığınızın bir köpeği vardır. O köpeğin ismini koyabilirsiniz. Böyle oynayalım. Şimdi nasıl oynanacağını gösteriyorum. Nasıl oynayabileceğinizi. Yine çocuğunuzun göz seviyesine gelerek onun yüzüne bakarak oynuyorsunuz. Ho ho ho. Merhaba Ayşe. Benim adım Köpek Bingo. Senin adın ne? Hav hav. Ayşe, ne güzel ismin varmış. Benim adım da Bingo. Ben havlamayı çok severim. Hav hav. Biliyor musun? Ben acıkınca kemik yerim. Kemik var mı buralarda bakayım? Burada var mı? Ah, gıdı gıdı gıdı. Ah, burada mı? Burada mı kemik? Benim karnım çok acıktı Ayşe. Hav hav.
<laughs> Burnun ne kadar güzelmiş. Dur burnunu kaşındırayım. Burnunu gıdıklayabilir miyim? Gıdık. Senin burnun mu kaşınmış? Dur burnunu gıdıklayayım. Gıdı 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 gıdı. <laughs> Burada böyle eğlenin, gülün. Sonra ayakların mı kaşınıyor? Gıdıklayayım mı ayaklarını? Gıdı gıdı gıdı. Hav hav. Burayı da gıdıklayayım. Hav hav. Ayakların ne kadar güzelmiş. Böyle vücut farkındalığı sağlamak için çocuğunuza ve böyle vücut bölümlerini de söylerseniz aynı zamanda vücut bölümlerini öğrenmiş olur. Gözlerin ne kadar güzel. Bak benim de gözlerim var. İşte burada. Kulakların ne kadar güzel. Bak benim de kulaklarım var. İşte böyle. Hav hav. Köpekler havlamayı çok severler. Ben artık gidiyorum. Bye bye. Özellikle hayvanları böyle tanıtabilmeniz için de çok faydalı olacaktır. İnek ne yapar, köpek ne yapar, ne yemeği severler diye böyle hayvanlarla e, olan e, ilgisi, hayvanlara olan ilgisini de arttırmış olursunuz böylece. Bakın şimdi parmağımda inek var. İnek geliyor. Mö, mö. Merhaba, benim adım İnek. Senin adın ne? Ayşe. Ah, ne kadar güzel ismin varmış. Biliyor musun? Ben süt yaparım. Sen süt içmeyi sever misin? Dur sana süt getireyim hemen. Bak ben getirdim bu sütü. İç hadi iç. Ah, süt güzel mi? Ben yaptım. Beğendin mi? Ama ben saman yemeyi severim. Sen ne yemeyi seversin? Patates mi? Cevap vermese bile, mesela ismini söylemese bile siz onun adına isminizi, ismini söyleyin, çocuğunuzun ismini söyleyin. Ya da ne yemek yemeyi sever mesela çocuğunuz, patates yemeği mi sever? Aa, sen patates mi yemeyi seviyorsun diye böyle sürekli onunla bir sohbet havası yaratmaya çalışın kuklalarla oynarken. Mesela bizim okuduğumuz bir kitap var. Kurbağa Kuri ismi. Ee, burada da onu canlandırmayı seviyorum bu kuklayla birlikte. Onu göstereyim size. İsmi Kuri. Merhaba, benim adım Kurbağa Kuri. Gezmeyi, eğlenmeyi ve yüzmeyi çok severim. Sen de sever misin yüzmeyi? Bak ben nasıl yüzüyorum. Fış, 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 fış. Biliyor musun? Ben zıplamayı da çok severim. Şılap, şılap, şılap. Zıpladım. Zıplamak çok eğlenceli. Ama ben banyoyu sevmiyorum. Annem beni banyoya çağırınca kaçacak delik arıyorum. Sen sever misin banyoyu?
Evet, seversin. Oh, kokladım. Buradan da kokladım. Mis gibi kokmuşsun. Sen tertemiz bir çocuksun. Böyle onunla sohbet edebilirsiniz ya da sevmediği bir şey varsa onu burada söyleyebilirsiniz. Mesela benim kızım banyo yapmayı sevmiyordu. Onu söylüyordum. Kitapta da aynı zamanda böyle bir şey geçiyor bu arada. Ee, sevmediği bir şey söyleyebilirsiniz. Yemek yemeyi sevmiyorum diye böyle ama sonra mutlaka arkasından olumlama yapın. Mesela şöyle. Ama ben banyoya girince ördekleri ve balıkları kurtarıyorum, biliyor musun? Hepsini kurtardım ve kahraman oldum. Ben çok güzel bir kurbağayım. Vrak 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 vrak. İşte böyle karakterleri konuşturarak, hayvanları konuşturarak, aynı zamanda kızımın ilgisini takip ederek bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Tabii bunları uyduruyorum o anda. Ne geçtiyse aklıma. Mesela kuzuyu konuşturuyorum yine. Me, me, benim adım kuzu. Biliyor musun? Ben çok beyazım bak. Bembeyazım ben. Yeni yıkandım gibi böyle atıyorum yani kafadan hepsini. Filimiz var bir de. Filimizi de çok seviyoruz. Bu da filimiz. Atımız da var. Atı da mesela dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Ben çok hızlı koşarım. Benim adım Düldül gibi böyle. Yine uydur uydur. <laughs> Uyduruyoruz işte sürekli böyle kafamızdan oyunlar uyduruyoruz. Yine böyle her zaman çocuğunuzun ilgisini takip edin. Çocuğunuz hangi hayvanı seviyor? E, nelerden hoşlanıyor? Hangi sohbetten hoşlanır örneğin? Neyi anlatırsanız neyden mutlu olur? Önemli olan bu. Onun ilgisini takip etmek ve ihtiyaçlarını gözetmek. O anda neye ihtiyacı var? E, dil gelişimi ne durumda? Yine dil gelişimine göre hareket ediyoruz. Dil gelişimine göre cümleler kuruyoruz. Henüz dil gelişimi başlamadıysa daha basit cümleler kuruyoruz. E, başladıysa eğer ona göre yine davranıyoruz. Dediğim gibi derya deniz bu konular. Bir de şu anda burada e, gösteremiyorum ama görselle anlatacağım size. Baloncuk oyunu da çocukların gelişimi için çok güzel. Hem dil gelişimi anlamında fayda sağlayacaktır. Hem de onunla kuracağımız göz temasında bize fayda sağlayacaktır. Baloncuğu böyle batırdım, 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 çıkarttım. Üfleyeyim mi deyin. Onun size gözünüze bakmasını sağlayın. Yani yüzünüze odaklanmasını sağlayın ilk başta. Üfleyeyim mi? Size baktığı zaman üfleyin baloncuğu. Hadi patlat. Önce siz tabii ki gösterin ona. Pat yapın, patlatın, patlattım. Sonra tekrar bir daha üfleyeyim mi? Yine size bakınca, yani bakmasını sağlayın size. Baktıktan sonra üfleyin.
Patlattım deyin. Böyle birkaç dakika yine baloncuk oyununuzu çocuğunuzla oynayabilirsiniz. Dil gelişimi anlamında da sürekli aynı kelimeleri tekrar edin. Üfleyeyim mi? Patlattım. Üfleyeyim mi? Patlattım diye. Burada aynı zamanda çocuğunuza ismiyle de seslenin. Ayşe, üfleyeyim mi? Böylece onun ismini de vurgulamış olursunuz. Her oyunda bunu yapın. Her oyunda çocuğunuza ismiyle seslenin. Yine size baktıktan sonra oyuna devam ettirin. Bu da önemli bir nokta. Sıradaki oyunumuz C E oyunu. C E oyunu öyle sıradan bir oyun değil. Gerçekten çok önemli bir oyun. Ee, çocukların gelişimi açısından. Yüzümüzü biliyorsunuz. Herkes biliyor aslında bu oyunu ama biraz bu oyunun etkilerinden bahsetmek istiyorum. C E oyunuyla birlikte çocuğumuzla etkili bir göz teması kurmuş oluyoruz. Aynı zamanda aramızdaki bağı güçlendirmiş oluyoruz. Çünkü birlikte eğleniyoruz. Onunla ilgilendiğimizi ona göstermiş oluyoruz. O da bizimle ilgileniyor. Yani karşılıklı olarak bir iletişim ve ilgi söz konusu bu oyunda. O nedenle, o nedenle çok önemli bir oyun. Nesne takibini sağlamış oluyor çocuğumuz. Aynı zamanda nesnelerin aslında kalıcılığını da ona öğretmiş oluyoruz. Yani ben kısa süreliğine yok oluyorum fakat o bezi suratımdan kaldırdıktan sonra aslında varım. Çocuğum biliyor ki annem yok ama annem şu anda yok ama birazdan gelecek ve örtüyü açacak, bana kendisini gösterecek. Nesnelerin kalıcılığını da bu şekilde sağlamış oluyoruz bu oyunla, öğretmiş oluyoruz çocuğumuza. Ve oyuncağım Ayşe'nin yüzünü kapatıyorum önce. Hadi kapatalım yüzünü. Kapat. Neredesin Ayşe? Ayşe. Böyle ismini sık sık tekrar edin çocuğunuza. Açıyorum. Aa, işte buradasın. Özellikle bu oyunda çok eğlenin. Hadi bir daha kapatalım. Kapattım. Neredesin Ayşe? Neredesin? Sen yoksun artık, gitmişsin. Ayşe yok. Aa, hadi açalım. İşte burada. Aferin sana, gıdı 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 gıdı. Böyle gıdıklayın. Birlikte gülün, eğlenin. Onunla böyle yanaklarına, yüzüne dokunun. Mümkün olduğu kadar ismini söyleyin ve göz temasınızı hiç ondan ayırmayın. Sonra tabii ki burada ilk başta yapacağınız şey çocuğunuzun üstüne böyle yüzünü kapatmak değil. Önce kendi yüzünüzü kapatın. Önce kendinizde gösterin bunu. Çünkü ne olduğunu da anlamayabilir eğer böyle bir şey yapmadıysanız daha önce. Ben sadece e, gösterebilmek amacıyla yaptım. Şimdi mesela kendime yapıyorum. Kapatıyorum yüzümü. Kapattım.
Anne yok. Anne nerede? Gitti gitti. Yok yok. Hadi sen aç deyin. Onun ellerini tutarak mesela eğer ki o açmıyorsa onun ellerini tutun. Getirin böyle yüzünüze ve o örtüyü çekmesini sağlayın. C, E deyin ona. Böyle C, E, C, E, C, E diye. Sonra bu oyunun ismini C, E koyduk ya. Hadi C, E oynayalım deyin. Ve hep aynı örtüyü getirin ki o daha sonra size getirsin. Diyelim ki bir tişört de olabilir. O hep bu tişörtü getirsin. Bunu bir yere bırakın, böyle koltuğunuzun bir kenarında tutun, bırakın bunu. Hadi C, E oyanım, oynayalım. Aa, örtümüz yok, örtümüz nerede deyin, böyle aramaya başlayın. Hemen çocuğunuzun da aramasını sağlayın. Merak etsin, yani merak uyandırın onda. Ve belli bir zaman sonra bu tişörtü aslında onun getirdiğini göreceksiniz. Hadi C E oynayalım diye artık o size söylemeye çalışacak. Eğer bunu dilsel olarak söyleyemiyorsa bile bunu getirerek size bunu anlatmış olacak. Yani sizinle iletişim kurmuş olacak. Hatta daha sonra aa ben kapatamıyorum yüzümü, hadi sen kapat deyin ve onun sizin yine tişörtü onun eline vererek böyle sizin yüzünüzü kapatmasını sağlamaya çalışın. Bu oyunu yine ailecek de oynayabilirsiniz. Ailecek oynanan oyunlar daha fazla çocuklarda etki bırakır. Daha çok eğlenmelerini sağlar. Babasıyla oynamanız, babaannesiyle olur, dedesiyle olur, dayısıyla olur, teyzesiyle oynanır. Yani hep birlikte oynarsanız, hatta belki böyle iki kişi yüzünü kapatıp yine bu oyunu oynayabilir. Bu da bir fikirdir. Kardeşiyle, ablasıyla, abisiyle de oynayabilir. Onlardan da destek alabilirsiniz. Böylece göz temasınız bu oyunlarla birlikte artacaktır. Bir şeyden bahsetmek istiyorum. Oyun değil de belki etkinlik olarak söyleyebiliriz. Çocuğumuzla ilk aşamada kapının kilidini nasıl açtık, o kilitli kapıyı nasıl açtık, o iletişimi nasıl sağladık diye bir video çekmiştim. Neler yaptık, hangi yöntemleri uyguladık videosunda bahsetmiştim bu konudan. Özellikle çocuğum, kızımla ben şarkılar yoluyla iletişim kurmuştum ilk başta. Duvara yapıştırmıştım figürleri, hayvan figürlerini ve onunla birlikte şarkılar söylemiştim. İlk şarkımız Ali Baba'nın Çiftliği'ydi. Ali Baba'nın Çiftliği şarkısını söyleyerek kızımla göz temasını arttırmıştım. Şarkılar da bu anlamda çok faydalı. Onu sevdiği, sevebileceği şarkıları keşfedip ona siz söyleyip aynı zamanda telefondan da açabilirsiniz. Hareketlerini, mimiklerini, şarkıyı yaşatıp ona karşısında yine dikkatini çekebilirsiniz. İşte Ali Baba'nın çiftliğini söylerken Ali Baba'nın bir çiftliği var, çiftliğinde kuzuları var. Me, me, kuzu gibi davranın orada, yani böyle bir yaşatın, tiyatrocu gibi olacaksınız çocuğunuzun karşısında.
Ee, yine sizin yüzünüze ve gözünüze odaklanmasını sağlayacaksınız. Yani umarım sağlarsınız. Ben bu şekilde şarkılarla kızıma hem dil gelişimi anlamında çok katkı sağladım. Hem de e, göz temasımızı, iletişimimizi şarkılar yoluyla e, güçlendirdik bu aşamada. Çocuklar değişik aksesuarlardan da hoşlanırlar, ilgisini çekecek. Böyle bir kulaklık taktım bakın. Bunu kendimde hayal edin. Yani siz takın bu kulaklığı böyle. Bak taktım, gördün mü beni? Derken böyle çocuğunuzun hemen size odaklandığını göreceksiniz. Ve göz temasınız bununla birlikte de artacak. Böyle komik komik hareketler yapın. Mesela bu kulaklığı takın ve şarkı söyleyin. Ee, sevdiği bir şarkı olabilir. Mesela hangi şarkı olabilir? Ee, mesela Karpuz Adam. Bütün çocuklar sever bu şarkıyı. Karpuz Adam şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Burnunuzu hemen tutun gösterin. Saçları rüzgar vu vu vu. Bakın bu aksesuar sayesinde çocuğunuzun sizin yüzünüze daha fazla odaklandığını göreceksiniz. Gerçekten şaşıracaksınız. Bunlardan faydalanın mutlaka. Yine farklı bir aksesuar olarak şapkadan faydalanabilirsiniz. Yine şapkalar da çok işe yarıyor. Özellikle evinizde daha ilginç şapkalar varsa, Noel şapkaları oluyor mesela, onlardan da faydalanabilirsiniz. O şapkaları kullanarak yine böyle komiklikler yapabilirsiniz. Bu şapkaları böyle takın. Yine böyle mesela kendiniz takın tabii ki. Bu şapkayı taktıktan sonra yine çocuğunuzun sizin yüzünüze daha fazla odaklandığını göreceksiniz. Ama şapkayı takıp böyle dümdüz durmayın tabii karşısında. Ee, onun hoşlanabileceği bir şarkı olabilir, bir tekerleme olabilir. Mesela bizim söylediğimiz bir tekerleme vardı, onu söyleyelim. Çatlak patlak yüz yuvarlak kremalı börek sütlü çörek çek. Dostum çek. Arabanı yoldan çek deyip böyle şapka kafanızdayken aynı zamanda yüzünüzü kapatabilirsiniz. C E oyunuyla şapka aksesuarınız, aksesuarını da birleştirmiş olursunuz aynı zamanda. Yine yüzünüze ve gözünüze odağını çekmiş olursunuz çocuğunuzun. Çocuklar yerde yatmayı da çok severler. Böyle ayaklarıyla böyle onu yere yatırın. Böyle gıdıklayın, gıdı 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 gıdı. Yine çocuğunuz bunda da çok eğlenecektir. Gıdıklanmayı da çok severler çocuklar. Senin ağzın nerede? Dur bakayım. Buradaymış. Hmm. Yedim ağzını. Çok tatlıymış. Biraz burnundan ısırayım. Hop. Burnunu da yedim. Acıymış burnun, inanmıyorum. Kulaklarının tadına bakayım. Yedim yedim yedim.
Aa, kulakların ekşiymiş. Ona yine böyle tatları da öğretmiş olursunuz. Hem çok eğlenir. Biraz da göbekten alayım. Yum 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 yum. Göbeğine bakayım. Yum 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 yum. Hmm, nefis. Göbeğin çok tatlıymış. Yine odak noktası sizin yüzünüzde olacaktır. Özellikle burada ne kadar mimik yaparsanız, ne kadar dikkat çekici mimikler yaparsanız sizin yüzünüze baktığını göreceksiniz çocuğunuzun. Bu da çok güzel olacak. Mesela burada saçlarınızı böyle değişik bir şekil yapabilirsiniz. Saçlarınızı da yüzünüze örtersiniz. Yine size bakar. Böyle gıdıklarken gıdıklarken birlikte eğlenirsiniz. Yine iletişiminiz güçlenmiş olur. Aranızdaki bağ güçlenmiş olur. Bu da çok güzel olur gerçekten. Oyunlarımızın sonuna geldik şimdilik. Tabii ki oyunlar söylediğim gibi sınırsızdır. Daha birçok oyun oynadık. Daha birçok oyun hala oynuyoruz. Ee, siz de bu oyunları oynayabilirsiniz. Farklı oyunlar oynayabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar çocuğunuza ismiyle seslenin ve göz temasınızı ondan hiç çekmeyin, koparmayın ve o neredeyse siz orada olmaya çalışın. Çocuğunuz topun yanında mı, topla mı oynuyor? Hemen siz de o topun yanına gidin. Çocuğunuz kaydıraktan mı kayıyor? Siz de hemen oraya katılın. Yani çocuğunuz nerede, siz orada. İletişim mümkün olduğu kadar koparmıyoruz kısacası. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen size eğer fayda sağlıyorsam kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda yine buluşalım. Siz hangi oyunlar oynuyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Hangi oyunlar size fayda sağlıyor? Ya da özel eğitimde, mesela özel eğitimde olan çocuklarımız var. Özel eğitimde çocuklarımız hangi oyunları oynuyor? Buradan paylaşırsanız başkalarına da fayda sağlayabiliriz. Amacımız bu zaten. Her şey için teşekkür ederim. Hoşça kalın.